Selamlar hanımefendiler, beyefendiler, ben Deniz Big İskender. Bugün sizinle neden entelektüelimiz yok bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Entelektüel dediğimiz şeyin ne olduğunu ve ne kadar önemli olduğunu anlatarak başlamak istiyorum. Birinci olarak entelektüel dediğimiz şey bir insanın bir konu üzerinde yoğun bir bilgi birikimi olması ve çoğu konu üzerinde bir birikimi olmasıyla başlar. Yani bir konu üzerinde yoğun bir bilgi birikimi olacak ve başka konular üzerinde de bir bilgisi olacak. Aslında entelektüel dediğimiz şey budur. Devam edecek olursam doğru kararlar verebilme yetisine sahip olacak. Bu aldığı bilgileri doğru bir şekilde işleyip doğru kararlar verebilecek ve kararları ani, refleksif olarak doğru bir şekilde verebilen insandır aslında entelektüel. Öğrenen ve öğrenme sıkıntısı çekmeyen, öğrenmeye aç insandır entelektüel. Şimdi burada biraz durmak istiyorum. Entelektüel dediğimiz kişi öncelikle bilgi birikimi iyi işlemesi gerekmektedir. Bu bilgi birikimi işleyebilmesi için de belli başlı IQ seviyeleri gerekmektedir. Aslında entelektüel dediğimiz insanlar zeki insanlar olması gerekmektedir. Entelektüel insan bir durum karşısında bir bilgi birikimi kullanarak en hızlı şekilde karar verebilme yetisine sahip olan kişidir. Yani neden bahsediyorum yarım saattir? Şöyle, bir gemi kaptanından bahsedelim. Bir bilgi birikimi yapmış bir gemi kaptanı gemicilik üzerine hem makine işlerini biliyor hem başka işleri biliyor. Geminin her şeyiyle ilgili. Gemide bir arıza çıktığında onu kendi giderebilir. Acil bir durumda eğer tamir yoksa gemide o şeyi kendi giderebilmesi gerekir. Yani entelektüel dediğimiz kısaca budur. Birçok konuda bilgi birikimi olacak ve bu bilgi birikimi kullanacak. Ama bunlar genel geçer bilgiler olmayacak. Ekonomi, siyaset, felsefe, din gibi konular üzerinde yoğun bir bilgi birikimi olması gerekiyor. Sosyal bilgilerin yüksek olması gerekiyor. Arkadaşlar şöyle diyeceğinizi duyar gibiyim. Ekonomi bitmiş, mülteciler ülkeyi sarmış, dibimizde kaç tane savaş var, sosyal çürüme yaşanıyor, emekliler krizde, çalışanların iş yükü fazla, işsizlik kapıda, eğitim yerine kölelik sistemi gösterilmekte. Tek sorun entelektüel problemi mi, entelektüelin olmaması mı? Evet, tek problemimiz bu. Arkadaşlar size tek tek açıklayarak ilerlemek istiyorum. Videonun sonunda size neden entelektüelimiz olmadığını da açıklayacağım. Şimdi ilk olarak ekonominin kötü olmasının sebebi bu ekonomi konusunda uzman kimsenin olmaması değil. Olay ekonomiyle birlikte Türkiye'nin sosyolojisini bilmemek, insanların ne kadar zorlandığını ve sonuçlarını analiz etme yeteneğine sahip olmayışlarıdır aslında. Sakın ha yanlış anlamayın, ben kendime entelektüel demiyorum. Entelektüel olabilecek bir potansiyelim olsa bile entelektüel değilim ve olamayacağım büyük ihtimalle. Devam edelim. Mesela Türkiye'deki bakanlardan bahsedelim. Merak etmeyin, benim için hiçbir korkum yok. Bir iki insana bile bir şey öğretebilsem yanıma kârdır. Mesela Türkiye'deki ekonominin asıl problemi sosyolojiyi iyi analiz edemeyen ekonomistlerden, bakanlardan geçmektedir. Türkiye'de yapılan düzenlenen ekonomi modeli dünyanın çok gerisinde kalmaktadır. Bir Fransız devrinin başından kalmaktadır. Atatürk'ün Türkiye'ye banker olmayan bir dönemde bir tane bile zengin iş potansiyeli olmayan bir Türkiye'de kurduğu düzeni şu anda çok fazla dolar milyoneri olan Türkiye'de uygulamaya çalışmalarından öte.
Bu nasıl bir safsatadır size şöyle açıklayayım. İlk Türkiye'de devlet eliyle bir şey yapmak girişimleri engellemektir. Türkiye'de girişimlerin yapılması için bir kişinin önünden engeller kalkmalıdır. Vergi gibi şeyler kalkmalıdır. Bir girişimcinin önünü açmak da Ekonomi Bakanlığı'na düşer. Türkiye'deki yatırımlara ne diyeceğiz peki? Türkiye'de serbest piyasanın olmaması ve dünya çapındaki firmaların Türkiye'ye girmesinin önünü kapatılmasıdır. Umarım anlatabilmişimdir. <coughs> Şimdi başka bir konu olan mülteci meselesine gelecek olursak, durum şundan ibarettir. Mülteci propagandası ve sosyoloji İçişleri Bakanlığı'nın alanına girmektedir aslında. Şöyle de söylenilebilir. İçişleri Bakanlığı'nın bu durumdaki tutumu saçmalıktan ibaret. İş gücünün olmamasını bahane göstererek yapılan şeyler Türkiye'deki genç nüfusu işsizliğe itmektedir. Bunun ana sebebi diğer bir entelektüel sıkıntısı olan Eğitim Bakanlığı'nın suçudur. Her insan 12 yıl mecburi eğitim yapılması şu demektir aslında, size şöyle diyebilirim. Bir motor ustasının yetişmesi yaklaşık 15 yıl almaktadır. Ve çıraklıktan itibaren bir motor ustasının yetişme gücü çok zor bir şeydir. Ve siz ülkedeki herkesi mecburi eğitime tutarsanız ağır iş yükü, yani mavi yakada çalışacak insanlar üniversite mezunu olduğundan dolayı işleri beğenmeyecek ve mavi yakanın talebi artacaktır. Bunu da Türkiye'nin mavi yaka krizini ortaya çıkartacaktır. Peki ya sosyal çürüme hakkında insanları okullara tıkarak zaten bir işsizlik gibi sosyal çürümenin sebeplerine yol açmakla kalmayıp bu durumu daha kötüye getiriyorlar. İnsanlar hayatlarını çürütüyorlar. Peki emeklilik dediğimiz şey şudur. Genç kitlenin yaşlı kitlenin geçmişte verdiği emekleri ödemesi demektir. Ama bu sistem yıkılmak üzere. Nedenini gördüğünüz tabloda Türkiye'nin yaş skalasından ibarettir. TÜİK'in hazırladığı verilere göre Türkiye'deki yaşlı sayısı gitgide artarken genç nüfus hızla düşmektedir. Ayrıca bu genç nüfusa kadar yaşlının da yükünü bindirmek genç nüfusu zorlamakta ve genç nüfusun mental olarak çökmesinin önünü açmakta. Ve ayrıca unutmayın ki sadece 65 yaş üstü buna sosyal yardım alanlara, EYT'liler, işsizlik maaşı alanları da katacak olursak neler olacağını siz düşünün. Eğer bu soruların önceden görülüp giderilecek, analiz edecek entelektüel sınıfa sahip olsaydık ve bu entelektüel sınıf ülkeyi yöneten, ülkede bir şeyler yetkisi olan sınıfta olsaydı çok daha olacaktı. Size baştan beridir entelektüelimiz yok diyorum ama hatalı bir cümle kuruyorum. Entelektüelimiz var ama bu entelektüel kesimimizin ya yurt dışında çalışmada ya da Türkiye'deki üniversitelerde iyi bir entelektüel olduğu için mobbinge uğramakta. Örnek 1 Aziz Sancar, örnek 2 İlber Ortaylı, örnek 3 Celal Şengör. Bunun gibi daha 10-20 kişi daha sayabilirim. Arkadaşlar yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Türkiye'deki entelektüel olmamasının sıkıntısı şu. Türkiye'de entelektüel sayımız oldukça düşük ve bunun ana sebepleri okullar. Okullarda entelektüel, iyi insanlar, iyi bilgili insanlar yetiştirilmek yerine okullarda çalışacak köle, üniversitede çalışacak hoca köle, işte gidecek fabrikada çalışacak köle üretilmeye çalışıyoruz. Sosyoloji konusunda bir sürü tarih, felsefe, din bir sürü işte bölüm var ama adam bu bölümleri okuduğu zaman işsiz kalıyor. Durum bundan ibaret kısaca. Arkadaşlar bugün size entelektüel konusunu anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler.